Arkadaşlar, size bir şey diyeceğim. Şu an ağlamak istiyorum. Ne oldu söyleyeyim mi size? PlayStation'ım yine İstanbul'a gitti. Hardcore'du gitti. Ama yine sevindim. Bulur gelmiş. Arkadaşlar, PES 2022 ve PES 2021 var abi. GTA 5 Türkçe. FIFA 19 var. Minecraft, Mortal Kombat. Bakın bakın. Ben ne diyeyim şu an anlamıyorum. Sniper Elite V2 ama yani Amazing Spider-Man duruyor ama WWE. Ve bakın PES 2021 arkadaşlar. Buna girsem. Hen abla hen var mı? Hen abla hen. Şuna giriyorsam yuh. Kaç oyun var ki bunda? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 11, 12. 12 oyun yüklemiş, helal olsun. Bunda da var mı acaba? Bak buna da girmiş. Bir şey olmaz inşallah. Ağlayacağım. <laughs> Bunda da oyun varsa yemin ediyorum yuh. Var. Var. Ananı satayım. Siktir. Anani. Neyse arkadaşlar, bu videodan bu kadar. Kendinize iyi bakın ve bay bay.